Anadolu Üniversitesi altıncı Yarıyıl Bahar Dönemi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi İdari Yargı iki bin yirmi iki Final Dönem Sonu. Soru bir. iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'na göre herkes izin almadan toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkında sahip olmakla birlikte toplantıdan en az kaç saat önce mülki amirlere bildirimde bulunulması gerekir? A on iki, B yirmi dört, C otuz altı, D kırk sekiz, E altmış. Doğru cevap D kırk sekiz. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözmeye yetkilidir? A. Bölge İdare Mahkemesi, B. Danıştay, C. Uyuşmazlık Mahkemesi, D. Anayasa Mahkemesi, E. Yargıtay. Doğru cevap C. Uyuşmazlık Mahkemesi. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı tarafından Danıştay üyesi olarak seçilebilecek idari görevlilerden biri değildir? A. Müsteşar, B. Büyükelçi, C. Vali, D. Kaymakam, E. General. Doğru cevap D. Kaymakam. Soru dört. İdare tarafından yapılan bir eylemin idarilik niteliğini ortadan kaldıracak derecede açıkça hukuka aykırı olması halinde ortaya çıkan duruma ne ad verilir? A. Yetki saptırması, B. Sözleşmeye aykırılık, C. Fiili yol, D. Yetki gaspı, E. Yetki tecavüzü. Doğru cevap C. Fiili yol. Soru beş. İdari yargılama usulü kanununa göre idari başvurunun kaç gün içinde cevaplanmaması halinde başvuru reddedilmiş sayılır? A altmış, B otuz, C on beş, D on, E yedi. Doğru cevap B otuz. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi idarenin etkisiz işlemlerinden biri değildir? A. Görüş bildirme, B. Yaptırım uygulama, C. Tavsiyede bulunma, D. Danışma, E. Niyet açıklama. Doğru cevap B. Yaptırım uygulama. Soru yedi. Yürütmenin durdurulması istemleri hakkında verilen kararlara karşı kaç gün içinde itiraz edilebilir? A yedi, B on, C on beş, D otuz, E altmış. Doğru cevap A yedi. Soru sekiz. İdari işlem ve eylemlerden dolayı hakları ihlal edilenler tarafından bir hakkın yerine getirilmesi, uğranılan zararın yerine getirilmesi ya da eski durumun iadesi amacıyla idari yargıda açılan dava aşağıdakilerden hangisidir? A. Ceza davası, B. İptal davası, C. Vergi davası, D. Tespit davası, E. Tam yargı davası.
Doğru cevap E. Tam yargı davası. Soru dokuz. İvedi yargılama usulüne tabi uyuşmazlıklarda savunma süresi uzatma süresi hariç dava dilekçesinin tebliğinden itibaren kaç günle sınırlandırılmıştır? A yedi, B on beş, C on, D otuz, E altmış. Doğru cevap B on beş. Soru on. İdari yargıda duruşma ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Duruşmalar açık olarak yapılır. B. Duruşmalarda tutanak tutulmamaktadır. C. Genel ahlakın veya kamu güvenliğinin gerekli kıldığı hallerde görevli daire veya mahkemenin kararı ile duruşmanın bir kısmı veya tamamının gizli olarak yapılması mümkündür. D. Duruşmayı daire veya mahkeme başkanı yönetir. E. Duruşmalar dosyaların tekemmülünden önce yapılır. Doğru cevap E. Duruşmalar dosyaların tekemmülünden önce yapılır. Soru on bir. İdari bir davada ilk inceleme aşamasında hakim tarafından dava açma süresinin geçirildiğinin anlaşılması halinde verilecek karar aşağıdakilerden hangisidir? A. Davanın reddi, B. Davanın kabulü, C. Ek süre verilmesi, D. Eksikliğin tamamlanması için dilekçenin iadesi, E. Davanın ertelenmesi. Doğru cevap A. Davanın reddi. Soru on iki. İdari yargıda dava açılmadan önce idareye başvurma zorunluluğu olan hallerde bu başvuru yapılmaksızın dava açılması durumunda aşağıdakilerden hangisinden söz edilir? A. Yetki aşımı, B. Husumet, C. İdari merci tecavüzü, D. Görev uyuşmazlığı, E. Süre aşımı. Doğru cevap C. İdari merci tecavüzü. Soru on üç. İdari yargıda yargılamanın yenilenmesi talebi aşağıdakilerden hangisi tarafından karara bağlanır? A. Danıştay Genel Kurulu, B. Yetkili Bölge İdare Mahkemesi, C. Danıştay Başkanlar Kurulu, D. Danıştay Dava Daireleri Kurulu, E. Esas kararı vermiş mahkeme. Doğru cevap E. Esas kararı vermiş mahkeme. Soru on dört. Danıştay, bölge idare mahkemeleri, idare ve vergi mahkemelerince verilen kararlar yeterince açık değilse yahut birbirine aykırı hüküm fıkralarını taşıyorsa taraflardan her biri aşağıdakilerden hangisini talep edebilir? A. Yargılamanın yenilenmesi, B. Kararın açıklanması veya aykırılığın giderilmesi, C. Temyiz incelemesi, D. Yanlışlıkların düzeltilmesi, E. İstinaf.
Doğru cevap B. Kararın açıklanması veya aykırılığın giderilmesi. Soru on beş. Özel kanunlarda ayrı süre gösterilmeyen hallerde Danıştay dava daireleri ile bölge idare mahkemelerinin kararlarına karşı tebliğ tarihinden itibaren en geç kaç gün içinde Danıştay'da temyiz yoluna başvurulabilir? A yedi, B on, C on beş, D otuz, E altmış. Doğru cevap D otuz. Soru on altı. Aşağıdakilerden hangisi yargılamanın yenilenmesi sebeplerinden biri değildir? A. Lehine karar verilen tarafın karara etkisi olan bir hile kullanmış olması. B. Bilirkişinin kasıtla gerçeğe aykırı beyanda bulunduğunun mahkeme kararıyla belirlenmesi. C. Taraflardan birinin karar verilirken adil yargılamaya aykırı bir yargılama yapıldığını iddia etmesi. D. Karara esas olarak alınan bir ilam hükmünün kesinleşen bir mahkeme kararıyla bozularak ortadan kalkması. E. Zorlayıcı sebepler dolayısıyla veya lehine karar verilen tarafın eyleminden doğan bir sebeple elde edilemeyen bir belgenin kararın verilmesinden sonra ele geçirilmiş olması. Doğru cevap C. Taraflardan birinin karar verilirken adil yargılamaya aykırı bir yargılama yapıldığını iddia etmesi. Soru on yedi. Kamu tüzel kişilerinin mülkiyetindeki bir malı kamu yararına özgüleme işlemine ne ad verilir? A. Tarh, B. Tebliğ, C. Tecil, E. Tahsis, E. Terkin. Doğru cevap D. Tahsis. Soru on sekiz. Memur Fatma Hanım'ın çalıştığı kurum tarafından memuriyetten çıkarılmasına karar verilmiş ve buna ilişkin idari işlem üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yapılmış ve kendisine tebliğ edilmiştir. Bu karara karşı Fatma Hanım on sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde idare mahkemesinde iptal davası açmış ve mahkeme tarafından altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde idari işlemin iptaline karar verilmiştir. Buna göre mahkemenin kararı hangi tarihten itibaren sonuç doğurur? A. üç Ocak iki bin yirmi bir, B. üç Şubat iki bin yirmi bir, C. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir, D. altı Haziran iki bin yirmi bir, E. altı Temmuz iki bin yirmi bir. Doğru cevap A. üç Ocak iki bin yirmi bir. Soru on dokuz. Görevine son verilen bir öğretmenin bu karara karşı açtığı davada verilen iptal kararına rağmen öğretmenin yaş haddi nedeniyle kararın uygulanamaması halinde ortaya çıkan durum aşağıdakilerden hangisine bir örnektir? A. Nispi imkansızlık, B. Mutlak imkansızlık, C. Maddi imkansızlık, D. Yokluk, E. Hukuki imkansızlık.
Doğru cevap E. Hukuki imkansızlık. Soru yirmi. İdarenin ödediği tazminat miktarını kişisel kusuru bulunan kamu görevlisinden kusuru oranında istemesine ne ad verilir? A. Rücu, B. Ceza, C. Borç, D. Tebliğ, E. Tevdi. Doğru cevap A. Rücu. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.